Almanya'da 3 yaşındaki çocuklara da dil testi yapılacak. Ayrıca testten başarısız sonuç alan çocuklara yarım gün anaokuluna gitme zorunluluğu getirilecek. Alman Sosyal Demokrat Partisi Eğitim Senatörü Jürgen Zöllner, 3 ile 4 yaş arasındaki çocukların mevcut olan dil bilgisi hakkında detaylı bilgi edinebileceğimiz testlerin ne kadar mümkün olduğu hakkında araştırmalar yaptırıyorum şeklinde konuştu. İlk olarak 4,5 yaşındaki çocuklar için önümüzdeki eğitim yılından itibaren zorunlu olacak olan bu dil testinin ardından Almancası yetersiz bulunan çocukların günde 5 saat boyunca anaokuluna gönderilmesi hedefleniyor.
Aferin. Şimdi üçüncü resme geçiyoruz. Üçüncü resimde ne görüyorsunuz?
Eğitim senatörü bu şekilde özellikle göçmen ailelerin çocuklarının yetersiz Almanca konuşmalarının önüne geçmek istiyor. Anaokullarının bu yeni uygulama nedeniyle yeni eğitim yılıyla birlikte 1000 çocuğa fazladan eğitim vermesi bekleniyor.
Hast du noch ein Wort? Plötzlich. Plötzlich.
Ayrıca anaokullarında erkek öğretmen sayısının oldukça düşük olmasından yakınan yetkililer erkeklerin bu alana ilgisini çekmeyi planlıyor.